Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlere genellikle üçgen, karede olan e, soruları çözeceğim. Yani bunu veriyorlar şu şemayı. Sizden diyorlar ki bunun, bu sistemin diyorlar work'ünü veya Q'sunu hesaplayın diyorlar. Burada yapmanız gereken e, iki nokta var. Bunlar genellikle termodinamik formül değildir, matematiğin formülüdür. E, üçgenin alanını bilmeniz gerekiyor. Mesela taban çarpı yükseklik bölü iki olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bir de karenin e, A kare olduğunu mesela bilmeniz gerekiyor. Başka da herhangi bir zorluğu yok. E, mesela şu soruya bakalım. Şurada e, P yerine Pascal, normal bir şekilde Pascal vermiş. Burada ise V'yi metreküp cinsinden vermiş volümü. Burada en üst noktada altı çarpı on üzeri altı demiş. on üzeri altı Pascal, iki çarpı on üzeri altı Pascal demiş. Fakat şurada sıfırdan iki çarpı on üzeri altı değil. Bak şuradaki sıfır genellikle unutuluyor. Buradaki şeyi unutmayın. Buradaki e, şuraya mesela A bir diyelim. Alan bir diyelim. Alan iki diyelim. Bir de alan üç diyelim. Tamam mı? Şurada şu kısım e, çok önemli bir şey. Şunu mesela şu sıfırdan direkt altı çarpı on üzeri altıya gidiyor ya. Direkt bunu karalayın. Burası tek bir nokta. Aynı şekilde şu A üç de direkt sıfırdan iki çarpı on üzeri altıya direkt bir şekilde gidiyor. Fakat bunları renkli çizmek gerekirse e, şu kısım böyle, bir de daha önceki bir kısımda da şöyle üçgen mesela olduğunu görmeniz gerekiyor. Fark ettiyseniz bu kısmı ayrı hesaplamamız lazım. Şu kısım üçgen olaraktan ayrı hesaplamamız lazım. Hadi gelin hesaplayalım. Kırmızıyla mı yazayım? Biraz büyük yazarsam okursunuz. Demiş ki bize find work done by the gas. Ee, bu şu oluyor aslında. Yani şuraya küçük bir şekilde yazayım. Delta E eşittir Q artı V eşittir sıfır. Yani burada Q eşittir eksi work demek oluyor arkadaşlar. Şimdi A biri yani area'mız bizim şu olsun. A bir artı A iki artı A üç. Dediğim gibi şu A biri hesaplayalım önce. A birimiz bizim nasıl olacak arkadaşlar? bir çarpı altı çarpı on üzeri altı. bir nereden geliyor? bir şuradan geliyor arkadaşlar. Şuradaki aradaki farktan geliyor. Tamam mı? Tabandan geliyor yani. altı çarpı on üzeri altı. Birimimiz ne olacak? Metreküp. Bir de bizim şurada volümümüz var değil mi? Metreküpümüz geldi. Bir de Pascal'ımız var yani. Peki bunun e, birimi ne oluyor yani? Metreküp Pascal yazmayacağız bize çünkü work diyor veya Q diyor. Bunların birimi nedir arkadaşlar? Bunların birimleri Joule'dür. Bunu sakın unutmayın. Şimdi kolay olsun diye A ikimizi hesaplayalım. Yani pardon A iki değil de A üçümüzü hesaplayalım kolay olsun diye. Şu kısmı hesaplayalım. Çünkü buna benzer bir şekilde hesaplayacağız. A üçümüzü hesaplayalım.
Tekrar bir yazıyoruz. Burada sıfırdan iki çarpı on üzeri altıya gittiği için aynı şekilde yazıyoruz. Bunun da birimi şu çıktı. Yani bu da bizim neyimiz olacak? Jülümüz olacak. Şimdi A iki kısmımız. Şu kısımda ne yapacağız? İster önce bunu hesaplayın, isterseniz bunu hesaplayın. Ee, biz mesela gidelim direkt üçgenden hesaplayalım. Renkli kullanayım mı? Gerek yok. A ikimiz. Bizim şeyimiz neydi üçgenimizin formülü? Taban çarpı yani yükseklik bir de bölü iki yapıyorsunuz. Hatta biz direkt böyle yapalım ki anlaşılır olsun. bir bölü iki bir çarpı. Şimdi altı çarpı on üzeri altıdan iki çarpı on üzeri altıyı çıkartırsanız dört çarpı on üzeri altıyı elde edersiniz. Daha sonra artı koyuyoruz. Bakın bunu önem, önemseyin. Bu çok önemli. Bununla bunu çarpmıyoruz yani. Daha sonra karedeki kutuyu hesaplıyoruz. bir çarpı iki çarpı on üzeri altı. Yani bunun birimi hani metreküp, e, bir de Pascal yapıyorduk. Bu joule çıkıyordu ya. Buradan da joule gelecek. <clears throat> Şimdi biz neyi bulduk? Work'ü bulduk. Bizim peki bunu hesaplarsak yani buradaki işlemi, daha sonra buradaki işlemi, bunu, bunu hepsini A bir, A üç, A iki toplarsanız arkadaşlar, e, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir joule çıkacak. Yani bunu da direkt şey yapabilirsiniz. on iki mega joule. Peki bizim şu formülde neydi? Hani Q'muz eşittir eksi work'eydi ya. Biz şu an arkadaşlar neyi bulduk? Q'yu bulduk. Work'ümüz neydi? Şuradan yani bizim Q'muz buysa work'ümüz ne olacaktır? Eksi on iki megajoule olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Hepsi bu kadar. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru biraz daha basit. Çünkü sadece şuradaki görmüş olduğunuz üçgenin, e, biz alanını bulacağız. Ne demiş? Find Q in the cycle. Zaten biz, e, ister Q'yu bulalım, ister work, e, bulalım. Bunlar birbirinin zıttı olaraktan çıkıyor arkadaşlar. Oklarımız bu yöne gidiyormuş. Mesela buraya A, B, C diyebilirsiniz. Bu size kalmış. Bazen sorularda da veriliyor zaten. Ee, mesela find Q in the cycle. Buradaki Q'yu bulun diyor cycle'daki. Bizim formülümüzü tekrardan yazalım isterseniz. Delta E'miz neydi? Q artı work eşittir sıfır. Q'muz neydi bizim? Zıttıydı. Burada da hemfikiriz. Work done by the gas yaparsam, yani work'ünü bulursam ben, e, work'e göre hesaplayalım. Daha, e, bir önceki sorudaki gibi.
Ne yapıyorduk? Üçgenimizin e, formülü neydi? Üçgenin alanı daha doğrusu taban çarpı yükseklik bölü iki. bir bölü iki. Daha sonra buradan on üzeri eksi altı sondan ilk çıkartıyorum. on üzeri on eksi altı metre küp. Şuradan geliyor. Daha sonra üçgendeyim hala. Buradan da sekiz, yani yüksekliği hesaplıyorum. sekizden iki çıkartıyorum. sekizden sıfır çıkartmıyorum bakın. Şurada başlamış, tamam mı? Şunu unutmayın mesela. sekiz eksi iki. Buradan da kilo Pascal yapacaktı. Bizim Pascal'la metreküpümüz neydi arkadaşlar? Ee, Joule demiştik ya. Burada da kilo Pascal olduğu için kilo Joule olacak yani. Work'ümüz bizim arkadaşlar, hani eksi muhabbetinden vardı ya, bunu hesaplarsanız artı sonuç çıkacak. Fakat eksi work hesaplarsanız da sonucumuz bizim eksi on iki kilo joule çıkacak. Fakat bizden ne istemiştik? Q'yu istemiştik. Q'muz da bizim work'ün tam tersiydi. Q'muz da bizim on iki kilo joule çıkacak. Burada reversed cycle demiş. Yani ters çevir bu okların yerini demiş. Buradan da arkadaşlar direkt e, sonucu rahatlıkla bulabilirsiniz. Q'muz da bizim eksi on iki kilo joule çıkacaktır. Neden? Çünkü bu ters çevirdiğinizde Q'muz neyse on, onun tersi olacak. Yani on iki kilo joule ise bu da eksi on iki kilo joule olacak. Work'ümüz de bizim eksi on iki değil de artı on iki joule olacak. Hepsi bu kadar. Üçüncü sorumuz ise arkadaşlar iki farklı yöntemi çözebilirsiniz. Daha demin üstte çözdüm ya, ben size üçgenden dolayı çözdüm. Bunu genelde hocalar şöyle de çözüyor, tamam mı? Şöyle diyor ki şurada da bir ala, e, üçgen vardır diyor. Burada da şunları renkli yazalım. Şurada da diyor bir tane üçgen vardır diyor vesaire. Anladınız siz. Yani şu niye hiç yazmıyor? Heh. Şurada da bir tane üçgen vardır diyor. İki farklı yöntemle çözüyor. Gidiyorlar üçgenleri alıyorlar, topluyorlar. Bu. Biz ise e, A kareden hesaplayacağız. Yani kare daha kolay ya. Hani A ile A'yı şey yapacağız. Bu nasıl yapılacak? Bizim e, find net work on the done, on the gas dediğimiz hani bizim work'ümüz eksi area'dan geliyordu ya. Hani bizim eksi work ise bu ne olacaktı? Eşittir. Q'ya eşit olacaktır. Artı Q'ya eşit olacak. Eksi area'dan hesaplayalım mesela. Başa gidelim. Eksimizi koyalım. Daha sonradan üç V i'den V'yi veya üç P'den P'yi çıkartalım. Farklarını alıyoruz. Burada önce üç V i diyeyim. Daha sonra da çıkartayım. V i, yani şu işlemi yaptım. Bunun farkı nedir? iki V i olacak. Daha sonra biz e, şuradan çözmüştük ya, şurada yükseklikleri falan vardı. Şurada arkadaşlar yüksekliklerimizi biz P'ye göre hesaplayacağız.
Bu ne olacak? üç P I daha sonra eksi P I. Yani iki, iki çarpı iki olacak. Aynen. iki çarpı iki bizim ne olacak? Eşittir. Eksi, yani şuradan geliyor. Eksi dört P I V I. Bunu da hesaplarsak arkadaşlar, daha önce hesaplamıştım. Eksiden dolayı eksi dokuz bin yetmiş dört onda beş joule gelecek. <clears throat> Bir de, e, ben size en baştaki videoda demiştim ya, bunu renkli yazalım. P V eşittir N R T. Bakın bu demiştim, çok önemli bu formül demiştim. Şunu daha önceden mesela demiştim ki ben size, N'imiz bizim mol değerimizdir. Mesela N'i diyelim bir verelim, tamam mı? Aynı sonuç çıkacak. Hesapladım ben çünkü. sekiz onda otuz birimiz de bizim R değerimizdir. T'mizi de bizim sıfır derece verirse, yani şu kısımdaki herhangi bir yerde sıfır verirse, tamam mı? Biz genelde i'lere göre hesaplıyoruz ya, atıyorum T'yi gitti dedi sıfır derece. Eğer biz bunu hesaplarsak T'imiz bizim sıfır dereceyse T'yi neye dönüştürüyorduk biz? Kelvin'e. Kelvin'e nasıl dönüştürüyorduk? sıfır artı iki yüz yetmiş üç Kelvin olacak. Tamam mı? Kelvin'i sakın unutmayın. Bunu da bizim hani dört gelmişti ya buradan. Bakın. P I ve I bizim neyimize eşittir? N R T. dört ile de çarparsanız bunu aynı sonucu bulacaksınız arkadaşlar. Fakat eksi dört ile çarpmanız lazım. Bunu unutmayın. Aynı sonucu bulacaksınız. Zaten belli ki eşitlik var yani burada. Buradan belki sağlamlık kontrolünü yapabilirsiniz. Tabii T'yi ve hmm, mol cinsinden N'i verirse. Bu soruda ise genelde kimya soruları olan bir soru bu arkadaşlar. V R M S'leri hesaplıyor. V R M S'ler nasıl hesaplanıyor? Ee, çok basit bu. Bayağı basit, sadece biraz İngilizceniz olsun yeterli. Yani size en sonunda diyecek ki H ikinin veya oksijenin O ikinin yani V R M S'ini bulun diyecek. T'yi de verecek. For, yani şurada gördüğünüz gibi. E zaten, e, size periyodik tablo da veriliyor zaten bu soru soruluyorsa. Gidip de oksijenin illa on altı tamam, e, birçok kişinin aklındadır. H da birdir. E, ama gidip de bunları vermemezlik yapmaz hiçbir hoca. Ezberlemenizi de istemez periyodik tablonun. Bunun tek bir tane formülü var. Onu size vereyim. V R M S eşittir üç R T bölü mol number. Yani mol number dediği, sadece burada dikkat etmeniz gereken şey, bu genelde periyodik tabloda gördüğünüz hani H birdir, O on altıdır ya.
Bunu kilograma çevirmek zorundasınız arkadaşlar. Ve bunun birimi velocity'den geldiği için de metre bölü e, saniye cinsinden e, birimimiz gelir. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. Önemli noktalar sadece bunlar. Mesela ne demiş bize? Find bunların demiş. E, V R M S'lerini bulun demiş. V R M S'lerini bulacak olursak önce H ikini bulalım hadi. V R M S. Şunu biraz yukarıya kaldırayım. Diğer sorulardaki gibi olmasın. V R M S'imiz bizim arkadaşlar H ikinin. Ne dedik? üç. Buraya yazıyorsun. R'miz de zaten bizim hep aldığımız R. Değişen bir şey yok. Burada da üç yüzden Kelvin'in gelmiş. Yani burada karıştırdığınız nokta iki yazıyorsunuz bırakıyorsunuz. Periyodik tabloda gram cinsinden verilir. Siz bunu kilograma çevirmeniz gerekiyor. Buradan da ne gelecek? bin dokuz yüz yirmi metre bölü saniye gelecek. Şuradan da direkt yazayım, alta yazmayayım, görün şey, e, kapatmasın. V R M S e, O iki. O iki, O'nun değeri nedir arkadaşlar? on altı. iki ile çarpıyorsun otuz iki. Buradan da root mean square'ımızı yaptık da hiçbir şey değişmiyor. Burası gördüğünüz gibi aynı verdiği değerler. Sadece otuz iki çarpı on üzeri eksi üç olacak. Buradan da ne olacak? Ne gelecek? dört yüz seksen üç metre bölü saniye gelecek. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Ee, termodinamik ders beş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.